Hastamız gözünü açtı.
Mümtaz, Mümtaz uyan, uyanın. Kalk, uyanın. O- Oğlan gözünü açmış. Koşun. Allah'ım sana şükürler olsun. Ay.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ay ben ne içtim dün akşam? Kim bunlar?
Günaydın anne.
Ay.
Oğlum. Oğlum iyi misin oğlum?
Başım çok ağrıyor.
Başım mı? Ana dilinde konuş.
Ana dilim. Ana.
Annem.
Ne yapıyorsunuz ya siz benim odamda?
E, abi biz hastanedeyiz.
Maç ne oldu?
Ha maçı soruyor. Kesin iyi.
Kalkma, kalkma oğlum, kalkma, kalkma. Allah'ım sen büyüksün.
Aman Hafız çok korkuttun bizi ya.
Hafız.
Ha, Hafız sensin işte.
Hafız. Hafız.
Bence ona intihardan bahsetmeyin. Olumlu şeylerden söz edin.
Biz hiçbir şey söylemeyiz doktor bey, hiçbir şey.
Şimdi tamam ben hemen gidip ona inadına yaşamak adlı şiirimi okurum hemen.
Ay baba sakın. Yani bu sefer çocuk iç sıkıntısından ölür vallahi.
Yani teessüf ederim derin yani. Bak çok alındım haberin olsun.
Ya baba ha?
Yani şimdi bitti geçti atlattı değil mi?
Evet evet ama dilini unutması gibi başka efektler çıkabilir karşımıza.
Başka efektler derken?
Yani hafıza kayıpları olabilir mesela.
Ay hadi inşallah ya.
Keşke ya, ne güzel haber.
Siz ne diyorsunuz ya? Süper olur süper.
E o zaman bir daha intihar etmeye falan kalkışmazlar. İnşallah.
Hadi inşallah. Evet. Geçmiş olsun.
Yok olmasın yani olsun da ay, çok da geçmesin.
Ay ya, Allah'ım sen büyüksün, dualarımızı kabul et.
Şöhret sana mutluluk getirmedi. Bana da getirmeyecek. Ben artık sıradan bir hayat yaşamak istiyorum.
Ayol şöhretin bana mutluluk getirmediğini de nereden çıkarttın?
<laughs> Doğru, ben şu an mutluluğun resmine bakıyorum.
Hayatım, ah benim canım kızım. Önemli olan mutlu olmak değil, mutlu görünmek. Bak etrafına. Ay hiç kimse mutlu değil bu hayatta. Herkes rol yapıyor. E, rol yapmak da bizim işimiz değil mi? Hı? Hadi benim canım, kalk şöyle bir kendine gel silkin. Ay sen Zerrin Duygu'nun kızısın. Git dışarı ne kadar mutlu olduğunun rolünü oyna. Ha? Hadi benim canım. Oh.
Ben yapmadım. Hazır mı?
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Anne, anne yeter ne olur istemiyorum.
Ay hadi ölümü gör hadi.
Hadi oğlum.
Ha, aferin oğlum.
Zeynep nerede?
Ne?
Ne dedin oğlum sen?
Kızı yalnız mı bıraktınız?
Ay baba bu bir mucize.
Unutmuş mu? Kankacığım, ee, Hafız bir şey soracağım sana. Sendeki son görüntü ne? Yani sen son olarak neyi hatırlıyorsun acaba?
En son ha.
Heh.
İşte beraber bizimkilerin maçına gidiyorduk.
Evet.
Maça giderken bana araba çarptı.
Bu.
Bu.
Bu. Bu. Bu. Yes! Yeah! Oldu
yes! Ay dualarımız kabul oldu.
Oğlum benim.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Siz ne kullanıyorsunuz ya?
İç iç.
Hiç, hiç anne. Hadi, hadi, hadi. hadi.
Ekmek getireyim mi?
Derin, Zeynep nerede?
Zeynep. Zeynep şeyde, Zeynep yolda. Sen yat, o gelmiş mi, gelmemiş mi? <laughs> Ben bir bakayım değil mi?
Git Zeynep'e bak, Zeynep'e.
Sen hiç kıpırdama. Hiç kafanı kıpırdatma, beynin sarsılmasın. Aman oğlum, hadi aç ağzını. Hadi, hadi, hadi.
İç, oh şifa niyetine iç.
Ekmek getireyim mi?
Oh.